Merhaba değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. Çocuk ve bizden güzel bir gün diliyorum size. Güneşli bir Ankara gününden bütün dostlarımıza gününüz verimli olsun diyoruz. Sesimizin ve görüntümüzün gittiği bütün dostlarımıza dualar ederek, bütün Dost TV ailesine, Dost FM ailesine dualar ederek programıma başlıyorum. Değerli dostlar, bugün programımızda ailede namaz ciddiyetinden bahsedeceğiz. Her ne kadar bu konu, özellikle namazla ilgili konu Ali Çetinkaya hocamızın çok fazla işlediği, üzerinde durduğu bir konu. Malum o programlarda, Hikmet Arayışları programında namazla ilgili konularda çok fazla tefekkürü okumalar dinliyorsunuz zaten. Biz de bugün tekrar edelim istedik ki aile hayatında namaz ciddiyeti olursa hayatımıza nasıl güzellikler yansır ve namaz bize kulluk anlamında neler katar, bunları konuşmak istiyoruz programımızda. Verimli bir program olur inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, dediğim gibi Ali Çetinkaya hocamız namazdan çok bahsediyor. O aile hayatında namazdan da çok bahsediyor programlarında ve konuşmalarında da, hani program dışında konuşmalarında da çok bahsediyor namaz hususiyetiyle alakalı.
Evet.
Aslında Dost TV'nin belki çizgisi de namazın ciddiyetini kendimize de tekrar tekrar anlatmak ve sonra bu konuda bir bayraktarlık yapmak misyonumuz değil mi?
Evet. Yani biz şimdi ailelerin içine girip de onlarla yaşayıp onların durumunu öğreniyor değiliz.
Evet.
Ama çeşitli vesilelerle görüşmelerimizde, konuşmalarımızda yani ben özellikle soruyorum. Mesela çocuğundan, eşinden şikayet eden insanlara soruyorum, namazını kılıyor musun falan diye. Bunu sormamın bir sebebi var. O konuda ayet okuyacağım inşallah.
Evet, buyurun.
Şimdi onu unutmayalım. Şimdi hemen insicamımı bozmamak için neden ciddiyet diye söylüyorum. Sorduğum zaman evet evet hocam kılıyorum. Peki sabah namazına kalkıyor musun? Hocam o olmuyor diyor. Orada bir aksaklık var sabah namazına.
Hı hı.
Hani biraz daha ileri gitsek sabah namazına kalkmış olsa teheccüde de soracağım da. <coughs> Teheccüd tabii beş vakit namaz gibi değil bizim için. Farz değil ama dua için çok önemli bir vakit, teheccüd vakti.
Evet.
Onu da soracağım ama ona sormadan tıkanıyorum zaten. Şimdi mesela geçenlerde bir mescitte namaz kılıyorum. Yani cemaata çok önem veren bir kimse olarak insan bazen yetişemiyor. Yetişemediğimiz zaman da istiyorum ki oradakilerle cemaat olalım.
Yani bu başka insanlar olduğu zaman cemaat olalım. Fakat olamıyoruz çoğu zaman. Mesela resmen teklif ediyorum. Buyurun beraber kılalım dediğim zaman herkes kendi kılsın diyor. Bilemiyor. O sadece imamlık yapan bir kimsenin kimseyle kılındığı zaman cemaat olacağını zannediyor.
Evet, öyle de bir gariplik var.
Mesela geçen ikindi namazını kılıyorum bir mescitte. Birisi girdi kapıdan. Yani fark ediyoruz ya.
Evet.
Fark edince mesela ben sesli olarak Semiallahu limen hamide dedim ki gelsin bana uysun.
Evet.
Yok, uymadı. Sonra namazlarımızı bitirdikten sonra dedim ki böyle bir şey yaptım, farkında mısın? Duydum ama ne olduğunu anlayamadım dedi. Ben bilmiyorum, böyle bir şey bilmiyorum dedi.
Fıkhi boyutta bir eksiklik de var belki.
Tabii, tabii.
Mesbuk olma durumunu da bilmiyoruz değil mi çoğu zaman?
Onu da bilmiyor. Şimdi o nasıl tamamlayacak? Bütün bunlar eksik.
Hı hı.
Biz peki bu belki baba. Yani şimdi hemen o zaman diğer neden ailevi konularda yani namaz lazım? Namaz lazım.
Disiplin geldiği için en başta.
Şimdi mesela ailevi problemler çok ya. Hocam dua edin diyorlar ya. Veya işte muska yaptırmaya gidiyorlar vesaire bir şeyler istiyorlar ya. Hiç gitmeyin. Yapacağınız bir şey var. Ne diyor Cenab-ı Hak? Bakara suresi 45. ayette وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabır ve namazla Allah'a sığının. Sığınmak ne demek? Allah'ım yalvarmak düştüm.
Yalvarmak, dua etmek, acizliğini anlamak, noktayı istinadın olarak onu bilmek,
Ben yardım istiyorum senden.
istianede bulunmak.
Yardım istiyorum. Bir, yardım isterken önüme gelen felakete karşı sabırlı davranıyorum. Sabrediyorum. Bir bekleyelim. Bir de namaz kılıyorum. Çünkü biraz sonra spotta göreceğiz. Namazın içinde neler yok neler yok. Her şey var. Yani
Dua, en büyük dua zaten.
en büyük dua <laughs> salat zaten dua manasına da geliyor. Dua mı etmek istiyorsunuz? Buyurunuz. Yani şöyle diyorum. Çok ciddi Alarak, namazı ciddiye alarak kılarsak, hakkını verirsek, cemaatle kılarsak ve huşu içinde kılarsak, Peygamber Efendimiz gibi kılarsak, Hazreti Ömer gibi kılarsak, Hazreti Ömer gibi, özellikle çünkü ondan örnek vermek istiyorum.
Evet. Evet.
Onun için onun ismini zikrettim. Ve bugün bir dönüp dolaşıp Hazreti Ömer'e geliyoruz ya.
Evet.
Yani Allah bütün bizim hepimize, izleyicilerimize Hazreti Ömer gibi bir çocuk versin.
Evet.
İleride onun gibi olsun.
Hayırlı evlat.
Hayırlı evlat. Yani Hazreti Ömer gibi sultan olsun demiyorum.
Hı hı.
Halife olsun, devlet başkanı olsun, illa da öyle olsun da demiyorum. Olursa çok güzel olur. Yani Hazreti Ömer gibi. Yani bir bakıyorsunuz insanlar gerçekten yöneticilikte Hazreti Ömer gibi bir müddet gidiyor, bir sene, iki sene sonra pes ediyor.
Evet.
Yani toplum onu kaydırıyor, ayağını bir noktada kaydırıyor. Yani şimdi Hazreti Ömer gibi dememin sebebi sonraya bırakmayalım. Sabah vurulduğu zaman namazını kılamayıp da odasına girdiği zaman, bir başka birisi odasına girdiği zaman bir taraftan kan akarken namazını kılmaya devam ediyor.
Hı.
Bugün memlekette işte şu anda yaşlıların bir kısmı ben idrarımı tutamıyorum diye namazı bırakıyor.
Evet.
Daha önce kıldığı halde. Ya bunun bilmemekten.
O da bilmemekten aslında.
Şimdi zaten bizim sıkıntımız ne? Bilmeyle ilgili bir problemimiz var zaten.
Yani şey diye düşünüyor, namazım olmaz böyle, Allah'ın huzuruna çıkaramam, çıkamam.
Namazım olmaz, pis pis namaz mı? Pis pis namaz mı kılınır diye. Halbuki özürlü
Ama bunun çözümü var. Yani biliyor, özürlü ve sorabilir yani her yere, soracağı yerler çok fazla.
sorabilir. Yani kan da akarsa bir insanın vücudundan, idrar da akarken namazını kılabilir. Sürekli ise.
Her vakitte abdest alarak.
Tabii her vakit abdest alarak kılınabilir. Şimdi ailede namaz ciddiyeti. Ailede o zaman birbiriyle zincirleme halinde zaten.
Evet.
Zincirleme halinde. Mesela Semk isminde hurma bahçesi var Hazreti Ömer'in. O bahçede biraz işe fazla daldığında kulaklarım çınlasın, öyle diyeyim. Kulaklarımız çınlasın, duyalım, işi gücü olan Müslümanlar, işten dolayı namazı biraz daha sonraya bırakanlar, Hazreti Ömer ikindi namazına bahçesindeki meşguliyetten dolayı yetişemeyince
Hı hı. Erteleyen.
Bu bahçe benim namazımın gecikmesine sebep oldu diye bağışlıyor. Bu evet hem Buhari'nin açıklamasında tecrit vardır.
Gözden çıkarıyor yani, kalpten çıkarıyor.
Diyanet'in yayınladığı. Hem orada var, hem bizim Halit'in programcımız Halit Çil'in Ömer'in Arayan 100 Yıl kitabında bu kaynak olarak da orada gösterilmiş, orada var.
Evet. Evet.
Yani menkıbe anlatmıyorum.
Evet.
Bu bizzat olan Hazreti Ömer'in başına gelen bir olay. Bağışlıyor onu.
Evet.
Gözden çıkarıyor. Bitti. Yani bahçenin bir suçu mu var? Ama oyaladı. Yani netice itibariyle bedelini kendisi ödüyor zaten. Kendisi ödüyor. Yani şimdi bu ciddiyette alındığı zaman ve veste'inü, problemleriniz mi var? Şimdi ailevi problemim var. Otur düşün. Namazımda ben namazımı nasıl kılıyorum? Namazıma bir ciddiyet veriyorum, veriyor muyum? Bunu ben neye söylüyorum? Namazlara, şuracıkta kılıver. Yani o söz bile söylenirken, o sözde bile bir ciddiyet sanki sezemiyorum. İyi niyetle söyleniyor. Yani bir aradan çıkarıverelim gibi bir durum. Halbuki günde 5 vakit kılıyorsunuz, 1 saat ayırıyorsunuz abdestle birlikte. O bir saatinizi bir kere yoğunlaştırmanız gerekiyor. Doldurmanız gerekiyor. Neyle? Dersle, okulla, çocuğun derdiyle, şununla bu. Hayır. Hayır. Neyle? Huşu ile. Huşu ile.
Yani şöyle bir şey bile oluyor. Şimdi eğer siz onun ciddiyetini anlarsanız arkasından tabii Cenab-ı Hak rahmetlerini de gönderiyor ya. Diyelim çok bunaldığınız bir işte her şeyinizi arkada bırakarak namaza durdunuz. O namaza durduğunuz sırada aslında öyle bir gönül ferahlaması geliyor ki arkasından kendinizi Allah'a bırakıp teslimiyet içinde olursanız o kalbinizdeki ufunet dağılıyor, yerine huzur hali geliyor. Yani farklı bir iklim yakalıyorsunuz. Tabii şüphesiz şöyle bir şey de var. Biz günlük işlerin arasında rahatlamak, huzur bulmak için namaz kılmayacağız, değil mi? Burada öyle bir şeyde niyeti de gözden geçirelim. Yani namazın vermiş olduğu rahmetler var, hayatımıza getirdiği güzellikler var. Sadece o güzellikler için yapmayacağız bu ibadeti bir kere.
Tabii, tabii.
Yani orada da hani Allah emrettiği için
Tabii.
Değil mi? Niyetimiz, yani namaz hayatımıza disiplin getiriyor, ölçü getiriyor, bir düzene oturtuyor, bize huzur veriyor ama biz bunlar için değil sadece, yani sadece değil, biz tamamen emrolunduğu için yaparız. Neticede Allah onu verir ya da vermez, onu da bilemeyiz. Öyle değil mi?
Yani şimdi zaten ibadet niçin yapılır? Emredildiği için. Vazife. Allah beni onun için yaratmış. Ben onu bilirim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyabudun. Şimdi insanları ve cinleri sadece ibadet yapmak için yarattığına göre ben bunun için yapıyorum. Fakat şimdi ben ailede mutlu olayım değil. Mutlu olmadığım zaman namazımda eksiklik mi var acaba?
Heh diye bakmalıyım.
Değil mi?
Evet.
Ha.
Kulluğumu gözden geçirmeliyim.
Niye? Niye? Öyle diyor Kur'an-ı Kerim. Vesta'inu bis sabri ve salah.
Sabırla ve namazla ona sığının.
Allah ona sığının. Sığının.
Evet.
Sığının. Sığınmadım mı acaba? Sığınmadım da hani çocuk herhangi bir sıkıntıda annesinin kucağına gidiyor. Ondan sonra sığınıyor. Annesi onu koruyor ya.
Evet.
Korunaklı değil miyim ben acaba? Darbeler mi alıyorum oradan buradan? Bana darbeler geliyor. Acaba neye geliyor? Bende bir eksiklik mi var? Ben Allah'a sığınamadım mı acaba? Şimdi bu birbirini tamamlıyor. Biz her ne kadar darbe almamak için namaz kılıyoruz. Hayır değil. Namaz kılıyoruz. Namazımızı ciddi kıldığımız zaman darbemiz azalır. Evet. Ya olur, Müslümanlar imtihan olmayacak mı? İmtihan olursunuz. Fakat <coughs> bu imtihanı kolay atlatırsınız. Bunu bildiğiniz zaman Allah-u Teala ben sizi imtihan ediyorum diyor. Çeşitli vasıtalarla imtihan ediyorum diyor. İmtihan ettiğimizi bildiğimiz zaman rahatlarız. Ben şunu da çok duyuyorum İnsanlarla görüştüğüm zaman. Sıkıntım var, işte namazı yine sorduğum zaman diyor ki hocam zaten ben çok namazımı kılıyordum diyor. 2 aydan beri namaz kılmıyorum diyor. Niye namaz kılmıyorsun? Huzur bulamıyorum. Yani kıldığım namazdan hiçbir lezzet almıyorum.
O yüzden bıraktım diyor.
Çünkü benim sıkıntılarım var.
Evet.
Zaten şimdi ha burada şunu, biz insanız canım, o kadar da bizim üzerimize gelme. Ya sıkıntılarımız azalır inşallah. Yani biz namazımız o zaman namazımızı eksik mi kılıyoruz diye. Siz zaten biraz sıkıntınız var. Bundan dolayı dünya huzursuzluğunuz var.
Ve bu dünya huzursuzluğundan dolayı namazınızı terk ediyorsunuz. Bu defa ahiret huzursuzluğu da sizinle baş başa kalacaktır.
Evet.
Yani böyle bir durum da vardır. Yani buna niye meydan verelim ki?
Evet, peki. O zaman bu güzel sözlerin üzerine namazla ilgili bir günlük namazda adlı spotumuzu dinleyelim.
Evet.
Sonra devam edelim.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bir günlük namazda. Her günün farz namazları 17, vacip namazı 3, sünnet namazları da 20 rekat olduğuna göre bir günlük namazda 40 Besmele-i Şerif ve 40 Fatiha-i Şerife okunmuş oluyor. Buna göre Er-Rahman, Er-Rahim kelimeleriyle Rabbimizin sonsuz rahmeti 80 defa anılmış oluyor. 222 defa tekbir alınıyor. 120 defa, her rükûda 3 defa söylenmesi şartıyla Sübhane Rabbiyel Azim, 240 defa her secdede 3 defa söylenmesi şartıyla Sübhane Rabbiyel Ala, 15 defa Sübhaneke okunuyor. 375 defa Allah Teala Hazretleri tesbih ediliyor. 40 defa amin, yine 40 defa Semiyallahu limen hamide, yine 40 defa Rabbena lekel hamd denilmiş oluyor. 33 defa zamm-ı sure okunuyor. 21 defa tahiyyat okunduğu için tahiyyatın içinde 21 defa Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, yine 21 defa da Mevlamızın salih kullarına selam verilmiş olunuyor. 21 defa kelime-i şehadet getiriliyor. 13 defa Rabbena atina ve benzeri dualar, namazın bitiminde de 13 defa Allahümme entes selamu ve minkes selam okunuyor.